Merhabalar arkadaşlar, ben Küçük Yolcu. Bugün sizin için Viaport Asia'ya gidiyorum. Viaport'tayız. Küçük kardeşlerimiz için böyle akülü arabalar var. Gayet de iyi yani. Her renkten var. Evet, sürüyorlar. Arkadaşlar, buranın artı yönlerinden biri açık hava. Yani bu açık hava olduğu için yazları gelinir. Yani yağmur yağmadığı veya kar olmadığı zamanlar. Kışları gelirseniz belki üşüyebilirsiniz. Burada her marka var. Yani gezdiğinizde bildiğiniz sokakta gezermiş gibi oluyor. Yani bulduğunuz her marka bulabilirsiniz. Şimdi harika bir Luna Park var.
Burada
Videonun sonuna kadar izlerseniz oraya da gideceğim. Burada yemek yemek istediğinizde bir sürü yemek mevcut. Mesela kebap çeşitleri, hamburger, patates, patso veya. Yani gayet iyi bir yer. Böyle süs havuzları var, gayet güzel. Yani forma almak falan isterseniz takımınıza göre yerler var. Forma almak için. Kızlara göre yerler de var. Kadınlarımıza göre. Yani arkadaşlar, anne ve babalarınız için kahve içmek isterse kahve makineleri var. Yani gerçekten de kendileri yapıyorlar sanırım robotlar gibi. Ve bence güzel bir tat veriyordu. Bowling zamanı. Biraz 3D macerası mı yapsak? Haklısın ama. Evet arkadaşlar, küçükler için kelebekler, tırtıl tren var. Yani gayet de çok tatlı. Ben çok beğeniyorum bunları. Benim çocukken en çok bildiğim şeylerden biri bu. Arkadaşlar burada ne var inanamazsınız.
AVM hakkındaki düşüncelerimi söylüyorum. İyi bir yer. Ben çok beğendim. Böyle gezilecek, yapılacak, alınacak, alışveriş yapılacak yerler var. Karnınız acıkırsa istediğiniz her şey var. Yani gelmenizi tavsiye ederim.
Ben de oynayayım mı? Şurada bir tane motor
Islak hamburger. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Mutlu kalın, takipte kalın.